Göktürkler. Göktürk Devleti'nin kuruluşu. Göktürkler Asya Hunlarının neslinden gelmektedirler. Çin, Güney Hun Devleti'ni yıkınca Hunları kuzey eyaletlerine yerleştirdi. Hunlar dördüncü yüzyıldan itibaren Çin'in iç karışıklıklarından faydalandılar. Bağımsız olarak hareket etmeye başladılar. Bağımsız olarak yaşayan Türk kavimlerinden biri de Avarlardı. Göktürk Devleti'ni kuracak olan Aşina boyu ise Avarların egemenliği altında yaşamaktaydı. Aşina boyu Altay Dağları'nın doğu eteklerinde yaşıyordu. Demircilikle uğraşan ve Avarlara silah yapan boyun başında Bumin bulunuyordu. Bumin, Avar Hakanı'nın isteğiyle Töleslerin isyanını bastırdı. Avar Hakanı'nın kızıyla evlenmek istedi. Ancak Hakan Bumin'i küçümsedi ve isteğini reddetti. Bunun üzerine Bumin, Avarlara savaş açtı ve onları yendi. Avarlar batıya göç etmek zorunda kaldılar. Bumin böylece beş yüz elli iki yılında Göktürk Devleti'ni kurdu. Merkezi Ötüken olan Göktürk Devleti milli adımızla Türk adıyla kurulan ilk devlet oldu. Bumin Kağan kardeşi İstemi'yi batı bölgesine Yapko atadı. Kendisi doğu bölgesini yönetti. Fakat Bumin Kağan çok yaşamadı. Daha sonra Göktürk Devleti'nin başına Bumin Kağan'ın oğlu Mukan geçti. Mukan Kağan Göktürk Devleti'ni en iyi şekilde yönetti. İstemi Yapko onun zamanında da batı bölgesini idare etmeye devam etti. İstemi, İpek Yolu hakimiyetini kaybetmemek için Bizans ve İran'daki Sasani devletleriyle ilişkiler kurdu. Mukan Kağan da Çin'i baskısı altına aldı. Türk kavimlerini Göktürk Devleti çatısı altında topladı. Sınırlar en geniş şeklini aldı. Mukan Kağan beş yüz yetmiş iki yılında öldü. Mukan Kağan'dan sonra Göktürk Devleti iyi yönetilemedi. İstemi Yapgu beş yüz yetmiş altı yılında ölünce taht kavgaları başladı. Çin bu fırsatı iyi değerlendirdi. Göktürk yöneticilerini birbirine düşürdü. Sonuçta Göktürk Devleti Doğu ve Batı Göktürk Devletleri olmak üzere ikiye ayrıldı. Göktürk Devleti'nin ikiye ayrıldığı tarihlerde Çin yine güçlenmişti. Doğu Göktürk Devleti'nde ise Türk beyleri ayaklanmışlardı. Güç durumda kalan İşbara Kağan Çin himayesine girmek zorunda kaldı. Çinliler milli benliklerini unutturmak için Türkler üzerindeki baskılarını arttırdılar. Onlara kendi adetlerini benimsetmeye çalıştılar.
Türkleri Çince öğretmeye zorladılar. Durumu kabul etmek istemeyen Türk kağanları Çin ile yapılan mücadeleyi kaybettiler. altı yüz otuz yılında Çinliler Doğu Göktürk Devleti'ne son verdiler. İstemi Yabgu'nun ölümünden sonra Göktürk Devleti'nin batı bölgesini oğlu Tardu yönetti. Ancak devletin ikiye ayrılmasıyla Tardu da bağımsızlığını ilan etti. Bizans, Sasani çatışmasından yararlandı. Göktürklerin İran üzerindeki etkisini arttırdı. Fakat Çin, Batı Göktürk Devleti'nin yıkılmasını istiyordu. Bu yüzden yine Türkler aleyhine çalışmalarına başladı. Sonuçta ülkede isyanlar çıktı. Zayıf düşen Batı Göktürk Devleti Çin'e bağlanarak bağımsızlığını kaybetti. Çin, Batı Göktürklerinin tamamını altı yüz elli sekiz yılında hakimiyeti altına aldı.